on yirmi arasında nöbetçi bulunuyor.
Devriyeler çalışıyor olsa gerek. Bir gedik bulmak zorundayız.
Tamamen etkinleşmeden önce dört saat on beş dakikanı.
Ve gereken zamanı kazanacağız.
Bir milyar dolarlık teknolojinin büyüklüğü bundan daha fazla değil. Washington ona zarar gelmesini istemiyor. Çip askeri üssün merkezinde programı kapatmak iki dakika ya da daha az zamanımı alır.
Biri görüş alanım içinde. Silahları açıyorum. Artık ortalığı ısıtmanın zamanı geldi. Gel bakalım, gel.
İleteceğim efendim. Tamam efendim.
Harekat başlıyor efendim. Nimitz, Akdeniz.
Bizi seyreden bütün dünya artık dünyaya barış gelmesini istiyor. Bunun özlemini çekiyor. Burada ilk adımın atıldığı
İyi misin West? <laughs> Seni öldü sanıyorum.
Çıkardım.
Dikkatli ol, o şey hala sıcak olabilir.